Merhaba Clash Royale haterları, bağımlıları, sevenleri neyse işte. Şimdi kardeşim hemen 9500 serimize devam ediyoruz. Hemen başlıyoruz babacım. Şimdi haydi bismillah, yeni sezon da başladı evrim. Fırın evrimi geldi arkadaşlar. Fırın evrimi de baktım ben. Siyok'tan falan izledim. Çok da bir boka benzemiyor açıkçası. Ben beğenmedim yani. Normal bina olarak bence daha mantıklıydı fırın. Ama adamlar yapmış sonuçta. Biz de ne yaparız? Almayız. Anasını satayım. Almak zorunda mu sanki? Yani kardeşim almak zorunda olmadığı için bizim için bir sıkıntı yok bence. Şöyle yapacağız. Tabii o biraz benim için sıkıntı yaratacak Mega Şövalye için biliyorum. İnşallah ölmez. Tamam, ölmedi. Güzel. Şimdi kardeşim şöyle önden bir domuz binicisi atacağız ki o Mega Şövalye vurmasın. Harika. Tam istediğim şey oldu. Tabii bu kartı atması hiç iyi olmadı ama o aynı zamanda oradan kuleye de vurdu biraz. Çok güzel. Bu bizim için çok iyi oldu çünkü hepsini oraya topladı. Çok iyi oldu. Şöyle fişekçiyle müthiş şekilde vuracağız ama oradan sıkıntılarda da olacağız. Maalesef sağ tarafta bir sıkıntı yaşadık ama kardeşim yapacak bir şey yok. Şimdi devam ediyoruz baba. O fişekçi inşallah ana kule aktivasyonu yaptırmaz. Bir kere daha vurur mu o fişekçi? Vurmadı. Tabi vurmaz. Şimdi. Oha ya, adamın 15. level şeyi var kanka. Benim 13. level buz büyücüm var anasını satayım. Tabi biraz bu bizi sıkıntıya sokacak. Şöyle bir mega şövalye atmak istiyorum. Belki biraz yanlış bir hamle yaptım çünkü 7 iksir attım tabii ki de. Ama sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü şuradan biz domuz binicisini attığımız takdirde hiçbir sıkıntı olmayacak bence. Şimdi şöyle bir okumuzu da fırlatacağız tabii ki de. Ki o Dark Goblin ölsün. Oo, adamda bir de evrimli şey var. Anasını satayım. Şu an biraz gerçekten sıçtık gibi. Arkadaşlar şu an biraz gerçekten sıçtık sanırım. Şu an biraz sıçtık ama önemli de değil. Öyle bir şey yok. Ne yapalım? Şöyle bir fişekçi attığımız takdirde belki sıkıntı olmaz. Ama gene de oldu abi. Tabii. Adam şöyle yapacağız. Adam çok büyük bir gerizekalılık yaptı derken benim okum o şeyi öldürmeye yetmedi amına koyayım. Yani bu nasıl mümkün oluyor ben onu anlamadım arkadaşlar. Benim ok onu öldürmeye yetmedi. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Tabii benim okum 13. level, onu unuttum. Ondan dolayı olmuş olabilir. Oha. Oha anasını satayım. Gerçekten oha. Şimdi babacım. Oh, sıçtık sıçtık. Sıçtık babacım. En azından bir kule alalım bari amına koyayım. Çünkü kaybedeceğiz. Şöyle biz şey yapalım. Şöyle bir alev topu attığımız takdirde 3. tacı vermeyelim en azından, tamam. Ya baba biraz kötü kaybettik, kabul ediyorum ama şimdiki maçta kesinlikle kazanacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz babacım. Heh, şimdi yeni maçımız geliyor. Evet. Bu yeni maçımızda taktiklerimiz daha mantıklı olacak. Şimdi şöyle bir şey yapacağım öncelikle. Kartlarım geldi. Hemen binici havai fişekçi bak. Yani hemen binici fişekçi. Hemen binici fişekçiyi attım.
İşte aradığım şey bu. Bak bir de adam geri zekalı alev topunu kaçırdı. Yani bu artık bir mallık. Yani ben bu adamı direkt aldım abicim. Bak net söylüyorum bana. Tabii ana kule aktivasyonunu açtı. O bizim için biraz sıkıntı oldu. Şöyle güzel bir koruma sallayalım tam ortasından. Müthiş oldu bu bizim için. Bu çok müthiş oldu bizim için. Tamamdır. Şöyle arkadan bir şövalye atacağız. Buz büyüsü atarsak alev topu olma ihtimali var. O riske girmeyeceğim şimdilik. Şimdi baba şöyle arkadan bir mega şövalye sallamak. Ama mega şövalye değil, buz büyüsü atalım. Alev topu aradan çıksın varsa da. Tamam, bu yok demek, çok güzel. Oo, ama bu bizim için çok büyük bir sıkıntı oldu. Şöyle bir alev topu atacağız artık. Yapacak bir şey yok. O bir kere vuracak. Keşke vurmasa, vurmadı. İnanılmaz bir şekilde vurmadı arkadaşlar. Ben şu an şoklardayım. Şu an gerçekten şoklardayım. Tamam. Bu bizim için müthiş oldu tabii. Bu bizim için çok iyi oldu. Devam ediyoruz abi. Şöyle bir şövalye atacağız tabii ki de en arkalardan. Şövalyemizi en arkalardan attık. Devam ediyoruz. Babacım şimdi bir mega şövalye atacağız tabii ki de. Ve şöyle de bir buz büyücüsü arkadaşlar. Çünkü balon gelme ihtimali var. Gerçi balon şu an sağdan atacak büyük ihtimal. O bizim için biraz sıkıntı olacak. Sıkıntı değil abicim. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Mega güzel vurdu. Mega fena vurmadı. Şöyle ben bir ortadan bir fişekçi sallayayım. Gelme ihtimali var çünkü balonun. Ama gelmedi anasını satayım. Yani oç balon bir türlü gelmedi abi. Bu sefer ilk defa anasını satayım alev topunu doğru attı adam. Tebrik ediyoruz kendisine. Şöyle ben o şövalyeye vurmasını sağlayacağım. Mega şövalye biraz kötü attım. Allah, oku da yanlış attım. Oku da yanlış attım. Bu bizim için çok büyük bir sıkıntı oldu. Gerçekten az önce ne yaptım ben amına koyayım? O kuleyi aldı abi. Evet, o kule artık adamın. Gerçekten inanamıyorum abi. Çok büyük bir sıkıntı, hata yaptık. Heyecanlandım anasını satayım. Şimdi kardeşim ne yapacağız artık? Artık tek yolu var, dalmak. Dalacağız abi amına koyayım. Olabildiğince dalmamız lazım bizim. Şöyle bir alamadık. İnanamıyorum, bir de 2-0 abi anasını satayım. Yani şöyle basit bir adama karşı 2-0 kaybetmiş olmam benim çok zoruma gitti. Sizleri seviyorum arkadaşlar gene de. Allah'a emanet olun abi.